Karotis damarımız yani şah damarımız yüzde yüz tıkandığında hepimizin korktuğu o komplikasyon yani felç gelişir. Örneğin sağ taraf karotisimiz tıkandığında vücudumuzun sol tarafı, yüzümüzün sol tarafı tamamen felç olur ve yatağa bağımlı hale geliriz. Bu korkulu komplikasyonu engellemek bizim için çok önemlidir ve mutlaka yüzde yüz tıkanıklık gelişmeden önce müdahale etmek gerekir. Eğer karotis yüzde yüz tıkanırsa bunun ameliyatını yapmak çok da mantıklı değildir. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin kurumuş bir ağaca su sıkmak o ağacı yeniden canlandırmaz. O yüzden biz damar cerrahlarının amacı yüzde yüz tıkanıklık olmadan kritik aşamaya gelindiğinde buna müdahale etmektir. Bizim için kritik aşama ise altmış yetmiş yaş civarındaki bir hastada yüzde altmış yetmişin üzerindeki tıkanıklıktır. Çünkü guideline'lar şunu söyler. Böyle bir hasta grubunda eğer yüzde yetmişin üzerinde bir darlık varsa ve müdahale edilmezse önümüzdeki birkaç yıl içinde felç gelecektir. Zaten felç gelişmeden önce bizim T I A dediğimiz görme alanı defektleri, geçici e, bilinç kayıpları, senkoplar, bayılmalar yavaş yavaş başlamıştır. Böyle bir hastada mutlaka öncesinde Doppler ultrasonla kontrolleri yapıp eğer darlık ilerlediyse bir B T anjiyografi daha ileri tanı yöntemiyle bunu tetkik edip bir an önce ameliyat planlanması lazımdır. Soruya gelecek olursak yüzde yüz tıkalı bir karotis damarını açmanın hastaya bir faydası olmaz. Felç geçirmiş bir hastayı maalesef eski haline getirmez. Amacımız yüzde yüz tıkanıklık olmadan buna müdahale etmektir.